Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sevilen karakter Peter Pan'ın puzzle'ını yapacağız.
Şurada da bir şey var.
Ne varmış?
Kim bu ya? Babacığım şurada bir, bir şey var.
Ne varmış oğlum? Hı, tamam, ben onu alırım, sen puzzle'ı yap. Ne puzzle'ı bu? Peter Pan puzzle'ı değil mi? Şu an ne yapıyorsun? Oğlum. Alp, ne yapıyorsun şu an?
Çeviriyordu. Sanki yavaş yapıyordu. Babacığım yavaş yapıyordu.
Hadi hızlı yap biraz.
Ama ara yavaş yapıyor.
Peki yavaş yap. Başladın mı? Aa, sen başlamışsın. Ben hiç fark etmedim bile. Önce köşelerden başladın.
Hayır.
Şimdi kenarları mı yapacaksın?
Hayır, bunları yapacağım.
Nereleri? Bakalım oraya mıymış? Bu puzzle'ımız tahta puzzle arkadaşlar. Değil mi oğlum? Bunu yapması biraz daha keyifli. Alp bu puzzle'ı daha önce birkaç kez yaptı. O yüzden biraz hızlı yapıyor. Bir kenarı bitirdik. Henüz Peter Pan daha ortaya çıkmadı. Şimdi üst kenardan devam ediyoruz. Orası ne oğlum? Evin çatısı mı?
Evet, evin çatısı.
Hmm. Bakalım ne çıkacak ortaya.
Bu ne?
Peter Pan'ın gözü göründü değil mi?
Hı?
Evet, puzzle'ı da yan tutuyormuşuz. Şu an onu fark ettim. Bundan sonra ne puzzle'ı yapalım babacığım? Alp. Bundan sonra ne yapmak istersin bu bitince?
Em, Hasan bulucu.
Aslan Bulutçu'yu yaptık ama.
Yapacağız Hasan bulucunu.
Bence başka bir şey yapalım.
Bence başka bir şey yapalım.
Ne yapalım?
Hasan bulucunu bitirdik zaten.
Evet, Peter Pan'ı da yapıyoruz. Başka ne kaldı?
Doğru yapmak ister misin mesela? Doğru istemiyorsun. Başka? Hmm, Ege ile Gaga ister misin?
Evet.
Maya ile Bulut?
Gelelim ikili gaga yapalım.
Tamam, bundan sonra da Ege ile Gaga'yı yapıyoruz değil mi? Bu puzzle kaç parçaymış?
Üç.
kırk parça mı? Bakalım. otuz beş parçaymış bu puzzle. Bu daha azmış.
Hayır bir, hayır üç parça.
üç parça çok az değil mi?
Evet.
Bence otuz beş parça. Saydım ben. Kaçmış?
Üç.
Hayır, otuz beş.
Hayır üç.
otuz beş.
Hayır üç. Üç üç.
Bak ev bitti. Ev de mantara benziyor değil mi? Peter Pan'ın saçları da çıktı. Elinin bir tanesi çıktı.
Geliyor geliyor.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Geldi. Geliyor geliyor.
Bakalım ne geliyor.
Geldi. Geliyor geliyor. Geldi.
Bitmek üzere arkadaşlar. Alp bu sefer puzzle'ını çok hızlı bitiriyor.
Geliyor geliyor. Geliyor geliyor. Geldi.
Bu puzzle'ı merak edenler için biz birkaç kırtasiyede gördük.
Evet.
Tahta puzzle olarak sorduğunuz zaman, Peter Pan puzzle'ı dediğiniz zaman muhtemelen bulabilirsiniz. otuz beş parça, e, zor sayılmaz. Bir bazen takması zor oluyor tahta olduğu için. Evet. Hayır öyle değil, diğer türlü çevir. Çevir çevir çevir. Tüh, düştü.
Çeviremedim.
Bir daha yapalım.
Ee,
Birlikte bir daha yapalım, tamam mı?
ne yapalım?
Tamam, üzülme, yapalım.
Hiç bilemedim ya.
Tüh, ne yapacağız? Benim hatam. Aslında sen doğru çevirmiştin. Ben sana bir daha çevir dedim. Özür dilerim. Barıştık mı? Hadi arkadaşlarına el salla, kapatalım.
Oh, gene yapalım.
Tamam, el salla, bay bay yap, kapatalım.